Herkese merhaba, Usta Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün kullanmadığım eteklerle ilgili iki projem var. İlkiyle başlıyorum. Lastikli ve alt kısmı biraz geniş bir eteğe ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi düzenleyip ikiye katlıyorum. Üst kısımdan yaklaşık 55 santim ölçümü alıyorum. Alt kısımdan da 20-25 santim civarında ölçülendiriyorum. İki ölçüyü eğimli bir çizgi ile birleştirip kesiyorum. Eteğin tersini çevirip iğneliyorum. İğnelediğim kısımları önce düz dikişle dikiyorum. Daha sonra da zikzak dikiş geçiyorum. Paça kısmına küçük bir çentik atıp lastik geçiriyorum. Diğer paça için de aynı işlemi uyguluyorum ve etekten şalvarımız hazır olmuş oluyor.
Şimdi ikinci projeme geçiyorum. Yine lastikli bir eteğim var. Düzenleyip ikiye katlıyorum. Yukarıdan 38 santim, aşağı kısımdan 28 santim ölçülerimi alıyorum. Birleştirip kesiyorum. Yine tersini çevirip iğneliyorum. Önce düz dikişle dikiyorum. Daha sonra zikzak dikiş geçiyorum. Etekten bol paça pantolonumuz da bitmiş oluyor. Etek ile yapılabilecek en pratik iki yöntemi gösterdim. Çok daha farklı yöntemler de var. Fakat onlar biraz daha el oyalayıcı. Dilerim beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.